özledim dediği kardeşimizin. Mehmet Lütfi Arslan Bu yazı Nisan 2017'de Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren Muhammed Musa Doğan Medine'nin Baki Kabristanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabından ahirete irtihal etmişleri ziyarete gidiyor, kabirlerin yanına vardığında selam veriyor ve ekliyor biz de size katılacağız. Sonra muhtemelen gözleri uzaklara çevrili bize ümit olacak şu muhteşem sözleri söylüyor. Kardeşlerimi özledim. Sahabeler şaşırıyorlar. Biz senin kardeşlerin değil miyiz ya Resulullah? O en güzel insan şöyle mukabel ediyor. Sizler benim ashabımsınız. Kardeşlerim beni görmedikleri halde bana inananlardır. Ben Rabbimden sizinle ve beni görmeden iman edenlerle gözlerimi aydınlatmasını istedim. Geçip gitmişleri yad için yapılan bir ziyarette henüz gelmemişleri özlemek ne büyük bir manadır. Mazinin hatıraları ile dolu bir mekanda Ati'nin özlemi ile konuşmak işte bu bir peygamber ufkudur. O ufukta kardeşlik, görmeden inanmak ve zamanı aşan bir özlem ve sevgi vardır. O sevgi asırlar sonrasından çağlayıp gelmekte ve gönlünü o sevgiyi açanı alıp en güzel insanın başında olduğu bir güzeller ve kutlular kervanına katmaktadır. O sevgi terbiye etmekte, himaye etmekte, aymazlığın, nobranlığın ve sapkınlığın kol gezdiği yerlerde bile anne elinden şefkatli, avuşunda merhametle büyütmektedir. Peygamber sevgisinin asırları aşıp da kucaklayıp himayesini aldığı o kardeşler, kimlerdir? Ve esas can yakıcı soru şudur. Şu modern zamanlarda imanı ile var olmaya çalışan bizler o kardeşlerden miyiz? Resulullah'a kardeş olmak. Özlenen kardeşler kimlerdir? Hadisin devamında o kardeşlerin nasıl tanınacağına dair üç işaret bulunuyor. İşaretlerin birincisi abdesttir. Kardeşlik şerefiyle şereflenenlerin alınları, ayakları ve kollarının sürekli abdest almaktan dolayı parladığı ifade edilmektedir. Resulullah'a kardeş olmak aslında abdestle ve abdestli yaşamaktır. Abdest, sürekli tetikte durmak, ibadet merkezli bir hayat yaşamaktır. Biz buna ribat diyoruz. Ribat, gözlemek demektir. Ribat işini yapan kimse olarak murabıt sadece düşmanı gözetlemez, bir ibadetten diğerine seyrinin kalitesini, kıvamını, iştiyakını gözetler. Vaktini gözetlemekle kalmaz, kendini gözetler. İşini ayarlamakla kalmaz, iştiyakını da ayarlar. Abdest, murabıtın enerjisidir. Tazelenen her abdest, murabıtı yeniler. Aşkını, şevkini, iştiyakını tazeler. Dünyanın kiri ve pası onun gönlüne nüfuz etmeye fırsat bulamaz. Abdest bu anlamda kardeşliğin etiketidir, markasıdır. Su temizler, abdest arındırır. Su kirleri, abdest görünmeyen kirleri giderir. Abdeste daim olanlar, arınma işinde sürekli olanlardır. Bu, gündemini arınma merkezli kılmak demektir. En önemli işini arınmak olarak görenler, yarın ruzu mahşerde tam da bu işleri ile öne çıkacaklardır. Çünkü herkes oraya buradaki himmeti ile gidecektir. Himmeti abdest olanın ödülü kardeşlik, ve Resulullah'ın kardeşlerim dediği bir maiyettir. Sevgide eş olmak. Kardeşlerin nasıl tanınacağına dair ikinci işaret hadisin devamında geçen şu ifadedir. Ey Ebu Bekir! senin beni sevdiğini duyduklarından dolayı seni seven bir kavmi sevmek istemez misin? Sen de Allah'ın kendilerini sevdiği kimseleri sev. Sevgi şerik kabul etmez. Ama sevgisini, sevgi liyakatine en layık olanı hasredenler, aynı damarda atan, aynı damarda akan ve aynı damardan beslenen kardeşler olurlar. Onların geçmişi, geleceği şimdisi olmaz. Onlar yekpare bir zamanda, bir seyri muttasıla da onlar zamanı aşan sevgi bahsinde bir ve beraber olmuşlardır. Allah'ı sevmek, Resulullah'ı sevmektir. Resulullah'ı sevmek, Ebu Bekir'i sevmektir. Ebu Bekir'i sırf Resulullah'tan ötürü sevmek Allah'ın sevgisiyle ödüllenmektir. Allah'ın sevgisiyle ödüllenmek başta peygamber olmak üzere bütün sıddıkların, salihlerin, şehitlerin ve diğer müminlerin sevgisine mazhar olmak demektir. Bu sevgi ummanına katılanlar geçmiştekileri severler. Çünkü zaten ezelden sevilmişler. Kendilerine asırlar öncesinden akan bir sevgiyle seçilmişlerdir. Resulullah'a kardeş olmak sevgide eş olmaktır. Sünnete yapışmak, kardeşlere dair üçüncü işaret havuzun başındaki buluşmadan sonra oradan uzaklaştırılacaklara dairdir. Dikkat edin, aranızdan bir takım kimseler havuzumdan kaçkın devenin uzaklaştırıldığı gibi uzaklaştırılacaklar. Ben onlara buraya geliniz, buraya geliniz diye sesleneceğim ve bana şöyle denilecek. Onlar senden sonra bidatlar yaptılar ve hep ökçeleri üzerine gerisin geri dönüp durdular. Bunun üzerine ben de o halde uzak dursunlar, benden uzak dursunlar diyeceğim buyurdu. Demek havuzun başına kadar geldiği halde uzaklaştırılanlar var. Demek kardeşlik sadece abdest ve sevgi ile değil, aynı zamanda sünnete bağlılıkla da sınanacak. Resulullah'ın sözünü tüm sözlerin kendi sözlerinin de üstünde tutabilenler ancak ona kardeş olabilecekler onun çağrısını hayatı kurutmaya çalışan bütün çağdaş telakkilerin üstüne çıkarabilenler Kur'an ve sünnetin sunduklarını hayat veren bir iksir olarak görebilenler Resulullah'ın yanında kalabilecekler diğerlerinin duyduğu benden uzak olsunlar olacak kardeşlik sınanmadan bilinmez bugün kardeşlik imtihanı geçmemiş gitmemiş ve bitmemişi bir dirilik vesilesi ve ihya müjdecisi olarak bayrak gibi taşımaktır. Resulullah'ın kardeşleri onun emanetiyle yaşayan ve yaşatanlardır. Özlediğim dediği kardeşi misin? Onun Rabbinden dilediği gözünün aydınlığı mısın? İşte abdest, sevgi ve sünnete bağlılık bu soruya vereceğin cevabın ipuçlarıdır.